Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmasını çok sevdiğim bir tarifi paylaşacağım. Bu tarif benim esasında şefimin bir tarifi. İsmi Makaron Cookie. Yani yapmasını gerçekten çok sevdiğim, yaklaşık bir yirmi yirmi beş sefer yapmışımdır, abartmıyorum. Hem çabuk yapılıyor hem de malzemeleri kolay, pratik olduğu için, bir de hazır her yerde bulunduğu için. Malzemeye geldiğimiz zaman iki yüz yirmi beş gram un, altmış beş gram pudra şekeri, yüz yirmi beş gram margarin, yirmi beş gram nişasta, beş gram kabartma tozu, elli gram da sıvı yağ. İçine sıkmak için de kendim yapmış olduğum portakallı jöleyi kullanacağız. Bunun tarifini de bir sonraki videoda paylaşacağım. Bir sonraki video olarak bunun yapım aşamasını anlatacağım sizlere. Ondan sonra e, gıda boyası. Elimde bir tane e, turuncu kalmış. O yüzden bunu kullanacağım. Bir tane sade yapacağım. E, isterseniz yapmaya başlayalım. Öncelikle e, tüm malzemelerimizi döküyoruz. Pudra şekeri, nişasta, kabartma tozu, sıvı yağ ve yüz yirmi beş gram margarin. Mikserden geçiriyorum. İlk önce birinci kademeden başlayacağım. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu şöyle koyuyorum. Elimizle yuvarladıktan sonra bir mika yardımıyla ikiye kesiyoruz. Ve yarısını e, gördüğünüz gibi sade, yarısını da turuncu yapacağım. Ve e, gıda boyası alıyorum. Şöyle yak, göz kararıyla bir çay kaşığına yakın. Ve bunu şöyle E, bu arada tarif şefimden e, demişken e, şefim de yakın bir zamanda kanal açtı. Daha doğrusu iki kişi beraber açtılar. Teki ustam oluyor, teki de şefim. E, kanalın adı BeMest. Onlar da e, güzel tarifler paylaşıyor. E, tabii benim kadar olmasa da yine güzel şeyler paylaşıyorlar. E, sayfanın e, ismini alta bırakacağım, linkini falan. Bakmak isteyenler bakabilir. Dediğim gibi yakın bir zamanda açtılar ve gayet de güzel şeyler paylaşıyorlar. Pratik, herkesin yine yapabileceği bir şey. O yüzden onlara da buradan başarılar diliyorum. Şöyle elde ettik. Tekrar yuvarlıyorum ve şöyle bir şekil veriyoruz. Hafif de bastırıyoruz. Ve hemen ben fırından tepsimi alayım. Şöyle tepsiye yerleştiriyoruz. Eşit boylarda olmasına önem göstermemiz gerek. Şimdi bir ellerimi yıkayayım. Ondan sonra sade yapmaya başlıyoruz. Şimdi sadeye geçtik arkadaşlar. Aynı şekilde sadeyi de yapıyoruz. Şöyle koydum ve şimdi yüz elli derecede on beş dakika piştikten sonra son aşamasına getireceğiz. Şöyle on beş dakika. Ve on beş dakika sonra görüşmek üzere. Bekleyin. Evet arkadaşlar, on beş dakikanın sonuna geldik ve şöyle makaron cookie'lerimizi çıkartıyoruz. Şu şekil bir ters bir düz yapacağız. Yanlış oldu. Ve e, ortasına kendi yapmış olduğum Evet, ucunda şey kaldı, portakal. Şu şekilde bastırıyoruz. Ben biraz büyük yaptım. Büyük e, makaronları daha çok seviyorum. Şöyle. Siz isterseniz e, daha farklı renklerde yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şöyle koyayım. Bu tariften toplam sekiz tane e, makaron elde ettik. İsterseniz e, daha fazla da yapabilirsiniz. Bunu iki kat, üç katını arttırarak. Şimdi bunun tadına bakacağım. Tabii bunun yanında aslında güzel bir çay giderdi diyecektim ki oradan bana bir çay geliyor. Biliyorsunuz çay benim vazgeçilmezim. Şimdi tadına bakacağım. Hemen bir bardak da çayımı içeyim. Ee, gerçekten bu videoda espri yapmamak için kendimi zor tuttum. Ama bitene kadar belli olmaz. Belki espri de yapabilirim. Aklımda çok deli espriler var. Neyse. Ee, bu tarifi verdiği için şefime de çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi e, linki paylaşacağım. Göz atarsınız. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.